2012 yılı için 3+3.
Hükümet 3+3 zam dedi, memur isyan etti.
Bunu hiçbir akıl sahibi, izan sahibi açıklayamaz.
Daha fare bile doğurmadı.
Sendika başkanlarının sert açıklamaları Başbakan Erdoğan'a soruldu. Erdoğan 3+3'ü Yunanistan göndermesiyle savundu.
Bu ülke eğer bir zaafa uğrarsa bizim akıbetimiz de bir Yunanistan, bir İspanya gibi onların akıbetine uğrar.
Yıllık enflasyonun %11'de seyrettiği bir dönemde Başbakan Erdoğan enflasyon üstü zam verdiklerini söyledi.
Ve verdiğimiz zamları da her zaman enflasyonun üzerinde vermişizdir.
Açıklamalar memuru tatmin etmiyor. 81 ilde meydanlar öfkeli memurları ve emeklileri ağırladı. İstanbul'da eylem adresi valilik önüydü. Madem ülke 8,5 büyüdü, madem enflasyon çift hanelerde, neden bize sadaka gibi zam yapıyorsunuz diyen memurlar sonuna kadar mücadele mesajı verdi.
Biz toplu sözleşme masasında olduğumuzu sanıyorduk. Ancak bu teklifle karşılaşınca biz bir an kendimizi Cem Yılmaz'ın gösterisinde sandık. Memur Sen olarak hizmet kollarının sorunlarına yönelik tüm teklifleri 21 Mayıs akşamına kadar masada tutacağımızı, kamu görevlilerine yeni hak ve kazanımlar sağlayıncaya kadar mücadele edeceğimizi buradan deklare ediyoruz.